Bu raporların yarım yamalaklığıyla ilgili mesele herhalde bu dönem ya da
Yarım yamalak kelimesini isterseniz kullanmayalım da daha kısa olarak verilmesi diyelim.
yo hocam ısrarla yarım yamalaklığı demek istiyorum. Çünkü gördüğüm raporlar itibariyle bu
Yani size göre yarım yamalak da o yapan arkadaşımıza göre daha kısa kesilmiş diyelim.
hocam
Evet, yani devam edelim peki.
bu raporlarla, yani böyle yazılmış raporları yazmak meslek erbabı olarak bizim ayıbımız olabilir. Başka kimsenin ayıbı olamaz. Yani buradan dolayı ne doçentliğe giren adaylar sorumlu ne başka kişiler sorumlu. Çok gazetecilik alanında yazılmış çalışmaları ve de üstelik habercilik üzerine yazılmış bir çalışmayı alan dışı diye kabul eden meslektaşlarımız olduğunu yakın zamanlarda biliyoruz. Yani hani bununla ilgili şey yeni bir şey değil ama sorun olmaya devam ediyor. Yani özellikle meslektaşlar arasındaki birliği güçlendirilmediğimiz sürece bunu sağlayamayız. Peki meslektaşlar arasındaki birliği güçlendirmek olumsuz raporu diğerlerine göndermekle mi sağlanır? Bana göre Ahmet'in söylediği gibi o wordingle hiç sağlamaz.
Evet.
Ama şunu sağlayabilir. Nasıl aday raporları alıyorsa diğer öğretim üyeleri de raporları alabilirler. Jüri üyesi olan öğretim üyeleri de raporları alırlar. Biz kimin ne yazdığını bilmeyebiliriz ama raporları genel olarak asız bir biçimde görebiliriz. Belki böylece de meslektaşlarımızın karşısına çıkacağımız için raporlarımız daha nitelikli bir hale gelebilir.
Evet.
Yani bir tane raporu fikrini değiştir diye değil de hepsini işte budur durum diye göndermek bence hani komisyon tarafından söylenebilir diye düşünüyorum. Şimdi bu dergilerle ilgili uzattım. Peki, tamam.
Yani zamanımız biraz sınırlı, istersen devam et. Hayır, kısa kısa söylersen başlıklar halinde onları dikkate alırız.
Bu hakemli dergilerle ilgili olan sorunda gene bir iletişim alan endeksi yapılması gerekiyor. Nasıl Social Citation Index yol gösteriş, size iletişim fakültelerinde iletişim alanına özgü bir iletişim indeksi, Türkçe iletişim indeksi yapmaları gerekiyor. Böyle bu tür çalışmaları yapmaya koyulurken kendimizin dergiler hakkındaki prestij sıralamasını da yapabiliriz.
Evet.
Daha ortaklaşa yapabiliriz diye düşünüyorum.